Herkese merhabalar. Şimdi gönül dostlarım. <laughs> Yine çalışma masasının başında sizlerleyim. Ee, bu gece yarısına yazmam gereken bir tane ödevim var. Onu birazcık yazacağım. Onun dışında da e, bir de aklımda <laughs> şöyle bir fikir var. Yakın zamanda yapmak istediklerimle alakalı. TikTok açtım. Ne bileyim, muhtemelen eğlence amaçlı işte Doğukan'la kardeşime falan videolar çekmek için kullanacağız. Mesela şey gördüm, Plank Challenge diye bir şey var. Doğukan ona gösterdim, yapabilir miyiz falan diye. Doğukan da şimdi biraz ona baktı. Beraber onu belki çekip yükleriz bugün falan böyle. Ee, hadi ben bir yerden başlıyorum artık. Önce biraz ders çalışalım. Ah, şey göstereceğim size. Şimdi buranın ışığı çok iyi değil ama stabilolarım geldi. Bunları sipariş etmiştim ve renklerinin güzelliğine bakar mısınız? Pastel tonlarda. Bunlar benim hep masamın üstünde durur ama bitmişti. Ben de çok azalmışlardı. Ben de yenilerini sipariş ettim. Şu pastel tonlu olanlara bayıldım özellikle. Bir de şey söyleyeceğim. Ay, aynadan daha da güzel duruyor. Renklerini şöyle göstereyim daha net. Bir de yeni şeyim geldi. Tripod aldım kendime. Eski tripodum buraya getirirken kırılmıştı. Ben de daha sağlam bir şey aldım. Bu tripodu ne için aldım biliyor musunuz? Alışveriş videolarına denemeli çekip ve kombin videoları çekebilmek için. O yüzden bir kombin videosu da yolda olabilir. Aksi gibi bugün de hava çok güzel. Sıcak falan böyle. Bu ödevimi bin iki yüz kelime gibi düşünün tamamını. Ben dün beş yüz doksan kelimesini falan, yani yarısına kadar yazdım ama yani nasıl yazdım? Çarpık çırpık yazdım. Önce o çarpık çırpık yazılanları bir düzene sokup sonra üstüne bir de ekleyip her şeyi tekrar gözden geçirip o ödevi yükleyeceğim. Planım bu yönde. <laughs> Bol şans diliyorum kendime gerçekten. Ee, geçen hafta avokado almıştım ama avokadolar zaten olgundu yeterince. <laughs> Benimkinin tipine bakın şu an. Artık bunu yemem lazım yoksa iyice gidecek. O yüzden şimdi kendime bununla bir atıştırmalık hazırlayacağım. Sadece bunu yemek için, ziyan olmasın diye. Yoksa yemem biliyorsunuz. Bakalım bozulmuş mu bu ya? Yani. Bu anı çok seviyorum. Çok güzel değil mi görüntüsü? Bana mı öyle geliyor? Ben bayılıyorum.
Annem yapıp getirdi. Tereyağında tuzlu mısır. Ne kadar iyi. TikTok!
TikTok!
Plank challenge deniyoruz ama yani nafile biraz.
Aynen okey.
<laughs> Tamamdır, bekle şimdi. Bak böyle duruyorken ilk başta plankte önce sol, sol kol indir.
Aynen. Karıştı.
Oha, olacak, deneyelim. Of çok yoruldum. Beni bıraksan git Doğukan.
I can see I can ya.
YouTube'dan açacağım ya. Plank Challenge şarkısı vardır bence. Çok yoruldum. <laughs> Hadi geliyor. Başlıyorum.
Hadi. Ya abla ya.
<laughs> Çok yapacağız değil mi?
Hayır. Evet ya. Hayır, yere yatma diye bir şey yok ki. <laughs> Nereden salladın onu bu arada?
Tamam gel, bu sefer olacak, hadi gel.
İndin, indin, kalktın, kalktın. Ayaklarını iki kere aç kapa, aç kapa.
Ayaklarını aç kapa.
Ondan sonra elini buraya, sonra bana yapacaksın.
Çak. Tamam.
Aynen. Çok basit.
Tamam, söz olacak bu söz.
Sonra da üstüne atlamaya çalışacağım.
Tamam. Üstünden atlamayı sonra konuşuruz.
Tamam, tamam. Hadi.
Lütfen.
Hadi.
Dizlerim acıdı ya. Hadi.
Peki.
Bir. Hadi başlıyor.
Ya abla.
Aa, gibiyim, yapamıyorum.
Hayır, her bölümde her her bölümde farklı bir yanlış. Tam yaptık diyeceğim, sağ elinle çektim.
Hadi son.
Tamam tamam, hadi hadi hadi, hadi bak. Hadi. Hadi. Ya
Unutuyorum, kafam karışıyor.
sen sen niye bu
Ya ben senden kopya çekiyorum, sen bunu yapınca ben de bunu yapıyorum. <laughs> Sonra bundan çekiyorum. Bu plank challenge'ı biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da doğru yapılanını izleyin, bu değil. <laughs> Son bir kez. Annemle babam için. <laughs>
<laughs> O yapamayacağım.
Hadi gel. Geliyor.
Bekle.
Hadi.
Hadi bak, sakin. Aşağı in.
Aferin lan, aferin. Abla üç hareketi sonunda doğru yaptın. <laughs> Tebrik ediyorum.
Ne kadar yoruldum. Bugünlük spor bu sayılsın önce. Sen kaç dakika durabiliyorsun öyle?
üç dakika dur.
üç saniye, o da senin güzel hatırına.
Var mısın bir kere denemeye? <laughs>
Şu kamera yerine şurada bir bardak su koymaya akıl edebilseydim <laughs> keşke. Bu videonun içinde size şey göstermek istiyorum. Evdeki tartı bozulmuştu. Evdeki tartının bozulması demek sinirlerin de bozulması demek. Çünkü sürekli kilo alıyoruz. Ne kadar kilo aldığımızı bilmiyoruz. Görmediğimiz için de yemeye devam ediyoruz sürekli. Xiaomi diye okunuyor galiba o marka. Onun böyle tartıları araştırırken bir tartısını gördüm. Çok yüksek bir puan almıştı ve kullanan ne kadar insan varsa çok güzel yorumlar yazmıştı. Evde de böyle spor yapmayı düşünüyorken E, tartının şey özelliğini gördüm. Tartı, bütün işte vücut kitle endeksi olsun, işte vücut yağ oranı, protein oranı, vücut yaşınız falan, bunların hepsini ölçüyormuş. Nasıl ölçüyor? Tartıya çıkıyorsunuz. Tartıyı aldığınızda telefonunuza Mi Fit diye bir uygulaması var. Onu indiriyorsunuz. Hemen bir dakika, olay yerine gidelim tartının yanına. O Mi Fit denen uygulamada ben şimdi telefonuma indirdim zaten. Onu da hepsini göstereceğim. Şey oluyor. Boyunuzu, yaşınızı girdiğiniz zaman kiloyu zaten kendisi hesaplıyor. O application üzerinden ve tartıya zaten bağlı olduğu için telefon, onun üzerinden size vücut değerlerinizi hesaplıyor. Ama çok başarılı. Tartının tipi de şöyle bayağı şık geldi bana. Bu eski bozuk tartımız. Bu da yeni olan. Tartıyı şöyle göstereyim. Tartıya çıkınca tabii e, kaç kilo olduğumu da ifşalamış olacağım. Uygulaması bu. Mi Fit diye geçiyor. Böyle ben kendi değerlerime girdim. Burada bana bütün kas değerlerimi, işte olması gerekeni, vücut kitle endeksimi, vücut yağ oranımı, su oranımı, proteinimi hepsini hesapladı. Vücut yaşım gerçekten de yirmi üçmüş falan filan. Ee, bana şeyi söylüyor bir tek, kas oranımın biraz düşük olduğunu söyledi. Ee, ben de buna göre şimdi artık egzersizlerimi şekillendireceğim. Kas oranımın düşük olması demek bölgesel kaslanmadansa bütün vücudun kaslanması demek. O yüzden hani bölgesel egzersizlerden daha çok tüm vücut çalıştıran egzersizlere geçiş yapacağım ve daha protein odaklı beslenmeye çalışacağım. Ee, şu en tepede de sizin vücut puanınızı gösteriyor. Yüz üzerinden vücut puanınızı gösteriyor. Hiç de fena değilmişim valla. Yani bunu da göstermek istedim. Instagram'da zaten paylaştım. Şimdi Instagram'dan da çok fazla soru geliyordu. Ve sipariş edenler de oldu. Bilmiyorum valla, aklıma geldi. Orada da duruyordu. Anlatayım dedim.